Değerli basın mensubu arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok teşekkür ederim. Bugünkü basın toplantısını yapmaktaki sebebimiz ve gayemiz, işte biliyorsunuz siyasi bir hayata başlangıç olarak milletvekili adaylığımı açıkladığımdan günden bugüne kadar geçmiş olan süre. Yaklaşık 3 ay önce bağımsız aday olarak siyasi platformda yer alacağımı duyurmuştum, beyan etmiştim. Ve o gün bugündür de hemen hemen Türkiye'de de bu anlamda ilk adaylığını, milletvekili adaylığını açıklayan bir rekor ve ilke girdik herhalde o anlamda da. Benden önce açıklayan Türkiye'de yok, bilmiyorum, belki de varsa da haberimiz yok. Dolayısıyla o gün açıkladığımızdan bu yana hiçbir gün aralıksız ve soluksuz bütün seçim çalışmalarımızı, gezilerimizi başladık. Tabii insan ilk önce evin içini gezer, sonra dışarıyı gezer. Önce memleketim, bölgemde yaşadığım yerdeki Siverek'teki akrabalarımı gezdim, hayır dualarını ve rızalarını aldım. Dolayısıyla birlik beraberliğimizi topluma karşı yine lanse ettik ve sonuçta gezilerimizin işte Urfa ve ilçe çevrelerdeki yakın dost ahbaplarla devam ediyor.